Nasıl başlıyor söyle bakayım.
Bir cesaretli var mı? Seni alayım mı? Ben. Kayaklarını yan çevir. Geldin, yan çevir kayaklarını. Çevir. Çe Gülhan ot. Geldin. Geri geri gel. Bak geldin. Aç ayağını arkasını aç aç. Eline koy. Bana bak bana bak. Ayağın önüne bak. Bırak şimdi.
Geriye sen boşuna kendini.
Hadi.
Eller birleştir. Gel. Gel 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 gel.
Hadi. Öne, el belde ya da sırtta. Eller belde ya da sırtta.
Abla hayran beni öldüreceksin.
Öne, el belde ya da sırtta. Evet.
Abi ya beni.
İsmim Fatma Zehra, soy ismim Ertunç. Antrenörü olarak Hakkari Merga Bütan Kayak Merkezi'nde ders vermeye başladım. Gençlik Spor'a bağlı çalışıyorum. Şu anda biz bakanlığa bağlı kampçılarımıza ders veriyoruz. Her ilden, yani farklı farklı şehirlerden seksen öğrenci geliyor her hafta. üç gün kalıyorlar. iki gün boyunca bizler onlara burada kayak dersi veriyoruz. Onlar geliyor burada kızak dersi alıyorlar. Kızak kayıyorlar, kayak dersi alıyorlar. Bizler de onlara bu şeyde dersler veriyoruz, yardımcı olmaya. Şimdi normal şartlarda uzun bir süreci var ama onlar kısıtlı bir zamanları olduğu için bizler bunu iki güne indirdik. İki günde öğretiyoruz. Bütün temel kuralları öğreniyorlar, kaymaya başlıyorlar.
Hocam bir dakika. Merhabalar, ben Oktay Aydıner. Türkiye Kayak Federasyonu'nun antrenörüyüm. Hakkari'de görev yapıyorum şu an görevlendirmeyle. Şu an bakanlığımızın buraya açmış olduğu gençlik kamplarındaki gelen öğrencilere ders vermekteyiz. Yaklaşık haftanın üç günü ve dört günü değişiyor bizim ders saatlerimiz. Ee, Gençlik Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz bu böyle bir etkinliği ilimize sağladığından dolayı. Başta valimiz, İl Gençlik Spor İl Müdürümüze hepsine teşekkür ediyoruz. Bizim iki grubumuz var. Kendi öğrencilerimiz olan var, altyapıda minikler var ve yetişkinler olarak gençlik kamplarına gelen, tatil amaçlı gelen öğrenciler için yaptığımız dersler var. Zaten şu an hem ilimizin hem Türkiye Kayak Federasyonu'nun iki çeşit burada altyapı eğitimlerini veriyoruz öğrenciler üzerinde. Bu şekilde sporcu çıkartmaya çalışıyoruz.
E, merhaba, ben Samsun'dan geldim. İsmim Rümeysa, soy ismim Yaşar. E, İlk defa Hakkari'ye kayak merkezine geliyorum. İlk defa da kayak merkezine geliyorum. Burada kayak eğitimi falan aldık. E, ilk defa kayıyorum. Açıkçası çok mutlu oldum. Gayet iyi bir eğitimdi. Öğrendim de. Çok keyifliydi benim için. Güzeldi. Güzel bir anıydı benim için yani. Teşekkür ederim.